Gel hadi gel Emir Buğra, ne yapıyorsun? Hala traktöre biniyorsun. Dedin ki kaydırağı havuzun içine koyalım dedin. Hala burada traktör biniyorsun ya.
<laughs>
Hadi gel bakalım bana yardım et.
Tamam.
Nasıl kaldıracağım ben bu koca kaydırağı? Şuraya bak.
<laughs>
Yardım et bakalım. Tut. Ben de şuradan tutayım. Koy bakalım içine. Tamam. Tamam oldu. Şimdi ne yapıyoruz?
Arabaları kaydırıyorum.
Arabaları Hani araba?
Araba falan yok.
Ne yapacağız o zaman?
Baksana kenara.
Hadi odana gidelim. Arabaları toplayalım ve kaydıraktan kaydıralım.
Tamam.
Tamam mı? Sen de kaymak ister misin peki?
Tamam.
Şu kırmızı kaydıraktan havuzun içine kayarsın. Nasıl olur?
Güzel.
Çok güzel olur bence de. Hadi gel bakalım gidelim.
Evet. Tamam.
Ben indim, Emir Buğra hala gelemedi. Hadi anneciğim gel, ne yapıyorsun orada ya?
O kadar da hızlı gelmiyor.
<laughs> Aa, buraya arabaları park etmişsin.
Evet. Hem akülü araba hem de kamyon.
Evet, kamyonu mu alalım, akülü arabayı mı alalım yukarıya götürmek için? Hangisini götürmeliyiz?
Kamyon.
İçine arabaları dolduracağız. Sonra kırmızı kaydıraktan kaydıracağız.
Evet, damfini.
Hadi bakalım götür odana.
Düt düt. Kamyon sever gidiyor.
Sen neler oynadın burada Emir Buğra? Oyuncakları dizmişsin. Emir Buğra'nın yeni kutulu oyuncakları varmış burada. Burada market kasası var. Burada diğer oyuncakları var. Allah'ım. Hadi bakalım Emir Buğra. Ne yapıyoruz?
Buralarda da uyuyacak var bu.
Öyle mi? Şurayı açalım mesela. Hangilerini alalım? Ama suyun içinde bozulmayacak oyuncakları almalıyız, tamam mı?
Tamam.
Peki hangileri olabilir? Onları seçelim. Mesela bakalım bu olur mu? Bence olur Emir Buğra.
Olur.
Bir tane itfaiye arabası alalım.
Ben de.
Sonra başka? Bakayım bu taksi olur mu?
Olur.
Taksi de olur ya. Taksi çok güzel, hızlı gider. Bunu mu alalım? Bıraktın elinden. Böyle bir üç tekerlekli bir arabam var. Neymiş bu? Motosiklet bu ya Emir Buğra.
Ben de bir tane itfaiye aldım.
İtfaiye arabası. Al bakalım.
Böyle kapıları açılıyor.
Tamam, hadi koy içine.
Arkası da açılıyor böyle.
Vav, çok güzelmiş. Sen oradan araba seç. Ben de şu baksana bir sürü araba var. Buradan istiyorum ben bir tane, iki tane, üç tane, beş tane seçmek. Burada nasıl arabalar var ya? Emir Buğra bir tane polis arabası buldum. Bu olur mu? Bunu kaydıralım mı? Kocaman. Kamyonumuzu onu da doldurduk. Başka? Başka sen oradan bul, buradan da ben bulayım. Aa, bir tane çekici buldum. Çekici ister misin? O ne?
Eski.
O da bir tır, gözlü bir tır. O da çok güzelmiş. Hadi çok heyecanlıyım Emir Buğra.
Mutlu. Bir de tank.
Kaydıraktan arabalarımız nasıl kayacak acaba? Çok merak ediyorum. Wow, Emir Buğra bir tane Monster Truck buldum. Sen ne buldun?
Ben de çekici.
Çok güzelmiş o da. Ay çok beğendim Emir Buğra onu. Bakalım burada bir tane polis arabası varmış. Bu da kamyon. Bu uçak pilli olduğu için bozulabilir. Işıkları yanmaz sonra.
Kocaman tır. Bir tane pembe bir araba. Bu olabilir mesela. Emir Buğra bak bu hem bozulmaz bu suda hem de çok güzel gider.
Bak bir tane jip buldum.
Aa, o da çok güzel. Koy bakalım. Ben ne alayım buradan acaba ya? Çok kocaman oyuncak bunlar. Bunlar çok büyükler. Bir tane damperli kamyon buldum Emir Buğra. Aa, Şimşek McQueen buldum. Bu olur. Sen ne buldun?
Ben de kamyon buldum.
Küçük bir damperli kamyon. Hadi doluyor o kamyonumuz. Hadi sen de doldur. Ben de dolduruyorum.
Ben de bir tane vinç.
Bakalım burada başka neler varmış. Bir tane daha kamyon. Tamam buldum. Tır. Heh. Aa, tır dedim ya. Bu neymiş ya, traktör. <laughs> Bir tane traktör.
Ben de vinç.
Küçük bir vinç. Ben kocaman arabalar seçiyorum. Emir Buğra da küçücük küçücük arabalar seçiyor çocuklar. Bakalım. Bu nasıl gider acaba? Çok büyük ya, ben bundan korktum. Bunu göndermeyelim bence. Aa, bir tane daha Şimşek McQueen buldum. Sonra bir tane polis arabası. Başka? İşte. Emir Buğra bir tane kepçe buldum. Bence bu çok güzel olur.
Ben de polis parası.
Bakayım.
Polis.
Polis arabası. Ya gene küçücük araba bulmuşsun sen.
Polis arabası.
<laughs> İyi koy bakalım.
Polis diyecektim, senin traktörün düştü.
Tamam. Bu kamyonmuş. Kasası nerede acaba? Oyuncaklarımızın içerisine düşmüş. Hep kamyonun kasaları düşmüş Emir Buğra. Bir ara bunları arayalım bulalım içinden, tamam mı anneciğim? Bakalım. Uçak var. Bir tane tır var. İtfaiye arabası. Sonra bir de bu taraftakilere bakalım çocuklar. Bir tane çöp kamyonu. Şöyle. Bunu demin bu taraftan alıp bu tarafa koymuştuk. Aa, Emir Buğra aklıma ne geldi? Bu kepçeyle bu kepçeyi yarıştırırız, ne dersin? Bir tane daha olursa traktörümüz, bu traktörle diğer traktörü yarıştırırız, tamam mı anneciğim?
Bunun tekeri çıkmış.
Çıkmış mı? Aa, onu bulalım da takalım o zaman, hem tamir ederiz. Ne dersin? Buradadır o. Buradadır, buradadır. Ben biliyorum çünkü. Bakalım. Ksilofon.
Bulalım bakalım. Hem tekerleğimizi bulalım. Hem de yarıştıracak arabalar bulalım. Bir tane su tankeri buldum. Emir Buğra yakala bakalım. <laughs> Yakaladın mı?
Ya bakalım.
Hadi gel bana yardım et. Aa, bir tane traktör buldum işte. Görüyor musun? Tamam, şu sarı traktörle yeşil traktörü yarıştırırız.
Yürüyeyim.
Ne dersin?
Olur.
Emir Buğra gemi yüzdürür müyüz?
Yüzdürüz, yüzdürüz.
Al bakalım. Buna ne olmuş böyle? <laughs> Bakalım.
Kapısı açılmış orada.
Açılmış ama telefona takılmış. Baksana, telefona takılmış. Ondan dolayı açılmış kapısı. Onu buraya koyalım. Bakalım başka neler var. Oyun hamuru için malzemeler. Bir tane çekici.
Anne taştı.
Çok mu oldu? Ya merdivenlerden yukarı nasıl taşıyacağız onları? <laughs> Nasıl taşıyacağız ya? Emir Buğra, bir tane tır buldum. Çok güzel. Arkası da açılıyor sanırım.
Evet.
Küçük arabalar olursa arkasına koyarız. O şekilde göndeririz. Sen yakala bakalım bunu. Al hadi. Burada bir tane tosbağa arabası var. Burada Emir Buğra'nın burada arabaları da varmış. Bakalım.
Yerimiz kalmadı.
Bir tane daha tosbağa arabası. Otobüs galiba bunlar değil mi Emir Buğra? Evet. Bunlar otobüs. Emir Buğra'nın kanalına abone olmayı unutmayın, tamam mı çocuklar? Yeni videolardan haberdar olmak için
Yer yok.
zili açarsanız çabucak hemen Emir Buğra'nın kanalına yeni videolardan haberdar olursunuz, biliyor musunuz? Bu neymiş ya? Böyle Lego'dan bir araba. Sonra robot araba. Hala Emir Buğra traktörün tekerleğini bulamadım ben. Aa, Master Truck buldum bak işte. Şu üstü açılıp kapananlardan, şu üstü kapanıyordu galiba değil mi? Sen onu kapat bakalım. Ben de traktörün tekerleğini bulayım. Bir tane arazi aracı varmış burada. Bunun bir de askeri vardı. Bilmiyorum şu an askeri nerede. Aa, Emir Buğra.
Kale.
Kale buldum. Bunun diğer parçaları da vardı. Denize gidersek ne yapalım biliyor musun? Kumdan kaleler yaparız, tamam mı anneciğim? Onu buraya koyalım. Bakalım.
Ah, çöp kamyonu buldum bir tane. Bakalım. Yaptın mı? Aa, çok güzel olmuş. Şunu çöp kamyonun yanına bırakabilirsin istersen. Bir tane baloncuk tabancası buldum. <laughs> Bakalım. Yok ya. Şurada var mı acaba? Aa! Emir Buğra, burada bir sürü tekerlek var. Bunlar olur mu? Getir bakalım anneciğim. Bir tanesini şuraya düşürdüm. Bu da aynı tekerlekten.
Bu aynı değil.
Aa, bunlar onun tekerleği değil ki Emir Buğra.
Bunlar başka araba.
Bakalım. Burada bir tane daha varmış. Bak buldum. Bu olur mu? Onun tekerleği mi? Bu da değil.
Hayır değil.
Başka var mı? Bakalım. Aa, buldum galiba Emir Buğra, dur. İşte. Bu onun tekerleği mi anneciğim?
Evet, sırtıkları var çünkü.
Evet. Dur takalım. Evet işte. Tamir edildi. Al bakalım. Emir Buğra çok seviyor çocuklar böyle tekerleklerini çıkarıp çıkarıp oynamayı. Bir sürü olmuş Emir Buğra. Damperli kamyonumuz ne kadar çok dolmuş öyle. Nasıl taşıyacağız peki?
Bunlar bile olmamış.
Bir de onlar var. Şunlar da var. Bak şuradaki küçük kamyonet de var. Ay kamyonet dedim ya. Bu neydi ya? Çöp kamyonu ya. Hiç söylemiyorsun anne, çöp kamyonu desene. Bak burada bir tane kamyon buldum. Şurada hemen arkasını bulmuştum. Ben şuraya koydum bak işte. Bunu da tamir edelim mi anneciğim?
O takılı zaten.
İşte böyle takacağız. Bak şurada yeri var galiba. Şurada tırtıkları var. Şunu şuraya şöyle. Bakalım nasıl olacak. İşte oldu.
Kamyonu da götürelim.
Dur kamyona doğru göndereyim ben. Sen de yakala hadi. Hoppa al bakalım. Bir sürü oldu. Baksana Emir Buğra, taşıyamayacağız sonra. Bence bu kadar yeter. Başka almayalım. Burada bir sürü araba var. Nasıl taşıyacağız ya? Onu da koy bakalım üstüne. Koy. Heh, tamam. Kepçe yerde kalmış. Traktörde.
Bunlar kaldı.
Onları ben alayım. Ver bakalım onu.
Oldu.
Heh. Ondan sonra buradaki tırı da ben alayım Emir Buğra.
Ben küçük küçük arabaları alırım.
Aldın mı küçük arabaları? Tamam. Kamyonu kim taşıyacak? <laughs>
Sonra taşırız.
Çocuklar Emir Buğra oraya gitti. Kamyonu bana bıraktı. Ben nasıl taşıyacağım anneciğim bu kamyonu? Birlikte götürelim. Olmaz ki. Dur bakayım nasıl taşıyacağız? Ya yardım etsene. Orada öyle durursun Emir Buğra. <laughs> Dur şuradan arkasından çekelim. Heh, tamam. Bakalım nasıl gelecek. Heh, tamam.
Kamyonu gönder gelsin.
Emir Buğra kaza yaptım ben. Şuna bak, arabamız düştü. Hala düşüyor. O zaman şu araba burada kalsın Emir Buğra. Ne yapalım? Hepsini taşıyamayacağım çünkü. Çok ağır.
Ay bana. Abi o gemi.
Emir Buğra döke saça geliyorum ben. Ne yapayım? Sen bana yardım etmiyorsun çünkü.
Ben onları düzelte düzelte.
Tamam hadi.
Ben yardımcıyım.
Şuradan şöyle alalım. Hala dökülüyor arabalarımız. Neyse dökülsün, ne yapalım artık, yapacak bir şey yok.
Neyse toplarız biz.
Toplarız hadi.
Yukarı.
Hadi bakalım. Şuradan şöyle yukarıya doğru mu gideceğiz? Bakalım yukarıya nasıl çıkaracağız bunu Emir Buğra? Ben biliyorum. Şöyle çıkartacağız. Bak şimdi. Elimi şıklatacağım. Bu arabalar havuzun kenarında olacak. Tamam mı tatlım?
Tamam.
<laughs> 1, 2, 3. İşte geldik. Hadi bakalım. Nasıl geldik ama? Işınlandık resmen Emir Buğra, değil mi anneciğim? Hadi ne yapalım şimdi biliyor musun?
Evet.
Önce bu arabalarımızı sıraya sokalım. Hangi araba en önce kaydıraktan kayacak bakalım. Önce Şimşek McQueen. Sonra traktör.
Ben de kamyonum.
Kamyon mu? Koy bakalım kamyonu da. Tamam. Bir tane çekici tır. Hop.
Bir tane pembe.
Pembe bir tane araba.
Evet.
Bir tane çekici.
Bir tane polis arabası.
Peki Emir Buğra, bu kocaman damperli kamyon bizim bu kırmızı kaydıraktan kayabilir mi?
Kalemizi
<laughs> Bence kayar.
havuzun içinde toplar var.
Ama her yerimiz su olur. Evet, havuzun içine sen topları atmışsın bana şimdi de havuzun içinde toplar var diyorsun ya. Seni numaracı. Bir tane su kamyonu.
Bir tane su tankeri.
Tankeri, evet. Sen daha iyi biliyorsun benden. Şimdi bir tane traktör yakala bakalım. Bir tane kepçe.
Ya işte.
Dur bakalım. Acaba kaza mı yapacak? Hop. Yapmadı yapmadı Emir Buğra. Emir Buğra tır geliyor. Bak sana doğru. Bak şimdi. Aa, kamyona çarptı.
Var.
Bir tane daha kepçe göndereyim mi sana? Bak yakala, tamam mı? Hoppa. Çok hızlı gönderemedim ama olsun. Çöp kamyonu. Bakalım. Bu çek bırak mıydı acaba? Aa, değilmiş. Hoppa.
Oo, güzel geldi.
<laughs> Evet. Bakalım kamyonumuzun içindeki arabalardan Emir Buğra'ya doğru gönderelim. Polis arabası. Bir tane tır. Yakala. Monster Truck.
Sonra itfaiye arabası Emir Buğra. Merdiveni. Aa, böyle kalkıyormuş merdiveni. Tamam, hadi bakalım. Yakaladın. Taksi geliyor. Çok gürültülü bir taksiymiş ya bu. Bir tane Lego'dan araba. Hadi bakalım nasıl gelecek. Aa, çok güzel geldi. Bir tane itfaiye arabası. Bunun polis arabası da vardı değil mi Emir Buğra?
Evet.
O denk gelmemiş galiba. Üç tekerlekli bir tane motosiklete benzeyen bir araba. Bisiklet de olabilir. Hadi bakalım. Bir tane damperli kamyon. Küçük bir damperli kamyon havuza çarptı. Gemi karada gitmez ama bizim gemimiz karada gidebilir belki. Bakalım. Çarptı. <laughs>
Vallahi polis arabası çarptı.
Bir tane de bu da Master Truck mıydı? Evet. Aa, Emir Buğra ne oluyor bu böyle yükselmeliymiş. Aa, şöyle bir tuttum yükseldi. Bak hadi yakala bakalım. Aa, nereye çarptı ya? Olmadı. Dur deneyeceğim. Aa, çok güzel oldu. Aa, gemi kalmış şeyin kamyonun altında. Bir tane de gemi. Al bakalım. Vav Emir Buğra, burada çok güzel bir sen araba treni mi yaptın? Çok güzel olmuş.
Şöyle gemiyi koyarsak tamam.
Şuradan göstereceğim.
Göster.
Çocuklara gösterelim. Belki onlar da ilham alıp yaparlar bizim gibi. Ne dersin?
Evet.
<laughs> Sonra bu kırmızı kaydıraktan kayalım bakalım.
Bu arabayı kaydıracağız.
Hadi bakalım hangisiyle başlıyoruz? En önde baksana kamyon var. Aa, kamyon değil. Şunu olsun. Şu olsun. Bu kamyon ikinci sırada.
Tamam, su tankeri.
Hadi bakalım. Bakalım nasıl gelecek. Gönder şimdi. Traktörümüz ıslandı ama olsun, önemli değil. Sonra sileriz Emir Buğra. Hadi bakalım kum kamyonunu getir.
İneyim aşağı.
İn aşağı in. Bakalım kum kamyonu nasıl kayacak.
Mesela
Şuradan şöyle Emir Buğra kenara çekilmen lazım. Her defasında sular şuraya fırlıyor. <laughs> Bak. Bir tane de ben şunu göndereceğim. Bakalım nasıl gidecek. Dur bakayım. Hop. İki tane traktörümüz vardı. Onları yarış yaptıracaktık. Bak bir tane en önde sarı traktör. Bir de şurada yeşil traktör bak. Çekicinin yanında al bakalım. Şimdi bakalım hangisi en güçlü? Hadi 3, 2, 1. Bırak bakalım.
Ben ters gönderdim diğer traktörü.
Aa, ikisi birden. Bunlar çok güçlü traktörler Emir Buğra. İkisi aynı anda düştü biliyor musun suya? Hadi gel bakalım. Acaba bu kocaman kırmızı kamyonu mu? Taşıyabilir miyiz sence?
Önce
<laughs> Şuradan ben tutayım, dur bakayım. Wow Emir Buğra, bu çok ağır ama ne yapacağız bilmiyorum. Dur ben şunu şöyle bırakayım bakayım.
ben şurada bir bakayım.
Emir Buğra bu çok fena sıçrar her yere, ben sana söyleyeyim. Bakalım nasıl? Bakayım 1, 2, 1. <laughs> Her yer ıslandı Emir Buğra. Ne yapacağız sonra, temizlik yapmamız gerekecek anneciğim. <laughs>
Allah'tan Allah'tan traktör ıslanmamış.
Traktörün de ıslandı mı?
Islanmamış.
Kocaman traktörümüz sular altında kaldı. Ne yapalım? Hadi gel, oyunumuz bitmedi Emir Buğra. Gel bakalım.
Traktörü çekelim. Arabanın ıslanmasın.
Çek bakalım kenara. Tamam anneciğim gel. Şimdi şu kepçeyi alalım bence. Al bakalım. Hadi bunu gönderelim.
Tamam, nasıl gidecek bu?
Bakalım nasıl gidecek. Bırak bakalım. Hop. Ya bu çok uslu bir kepçeymiş. Baksana hiçbir yeri ıslatmadı Emir Buğra. Çok güzel, sakin sakin gitti. Bir tane tır varmış. Al bakalım.
Tamam. İyi günler.
Hadi gönder bakalım nasıl gidecek.
Görüşürüz.
Direkt buraya çarptı Emir Buğra, gördün mü? Nasıl çarptı öyle? Sonra bir tane daha kepçe. Aa, keşke şuradaki kepçeyle onu yarıştırsaydık değil mi? Neyse. Dur dur alayım hatta. Dur Emir Buğra alayım ben, dur. Sulu sulu alayım dur. Al bakalım. Sular da buradan aktı. Hadi bakalım. 3, 2, 1.
Aksın.
Ben gördüm Emir Buğra. Bu kazandı. Yarışı kazanan bu oldu. Demek ki en güçlüsü buymuş. Bu kamyonu nasıl çıkartacağız buradan ya? Suların altında kaldı Emir Buğra. İtfaiye arabasını yarıştıralım mı?
Olur.
Al bakalım. Başka itfaiye arabası var mıydı? Var var Emir Buğra işte. Aa.
Ben de bir tane daha itfaiye arabası seçmiştim.
Tamam evet onu sen seçmiştin. Diğerini ben mi seçmiştim acaba? Hatırlayamadım şu an ama.
Evet, bunu sen seçmişsin.
Tamam 3, 2, 1.
Bir.
Bakalım hangi itfaiye arabası kazanacak?
Bence ikisi.
İkisi aynı anda gitti değil mi? Bence de. Hem de ikisi de suyun üstünde kaldılar. Hiç de dalmadılar. Dur bakayım şöyle daldırmaya çalışayım. Aa, öbürkü daldı, bu dalmadı, görüyor musun? Şimdi sırada hangisi olsun? Monster Truck. Bunu ben göndereceğim ya. Dur bakayım nasıl gidecek.
Ama o gidiyor.
Wow! <laughs> Şimşek McQueen var anneciğim, onu al bakalım. Hadi bakalım. Şimşek McQueen nasıl gidecek görelim. Hadi gönder bakalım. 3, 2, 1. Topa çarptı. Gördün mü? Buradan Emir Buğra bak iki tane gemimiz var.
O ne?
Acaba bu gemiler kayar mı buradan?
Hayır, hayır.
Hadi sen kaydır.
Kaydır.
Sen tut bunları. Hadi bakalım gönder bakalım. Aa, çok güzel. Ne güzel yüzüyorlar değil mi? Yarıştıralım. Aa, ne yapacaksın öyle?
Kaydıracağım.
Tamam al bakalım. Çekicinin arkasına bir tane.
Araba yükledim.
Hadi yükledin mi Lego arabasını? Getir bakalım. Bu sefer nasıl?
Kaydıraktan.
Hadi bakalım. Bence bu çok sıçrar Emir Buğra. Çünkü o Lego arabası ağır bir... Diyecektim, ağır diyecektim ama hiç kıpırdamadı bile. Hiçbir su sıçramadı bile ya. <laughs> Bakalım. Bir tane polis arabası var. Başka taksi var. Taksiyle polis arabası yarışsın mı?
Yes.
Bence polis arabası kazanır. Sence? Taksi mi kazanır, polis arabası mı?
Polis.
Polis arabası kazandı işte. Aa, taksiye bak. Ne kadar güçsüzmüş. Kaydırakta kaldı Emir Buğra.
Bir araba çarparsa ona gider oldu.
Bak. İkisi de üç tekerlekli ya. Bu ikisini kaydıralım şimdi de. Hadi bakalım.
Yok.
Hop. Beyaz olan araba kazandı. Master olan kaybetti. Hem de suyun dibine çöktü. Diğeri kazandı. Çöp kamyonu var. Çekici var. Tamam, bu ikisini kaydıralım. Al bakalım. Hadi bakalım. Taksiye çarptı ve suyun dibine gittiler. Sonra bir tane kum kamyonu, tır ve pembe bir tane çok tatlı bir araba var. Hadi bakalım üçünü birden yarıştıralım. Al bakalım anneciğim. Şunu da al. Hangisi kazanacak? Bence pembe olan kazanacak. Tır kazandı bence. Yok yok Emir Buğra, ben gördüm. Tır kazandı. Baksana en önce bu gitti. Ama daha sonra hangisi gitti onu göremedim de. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Sen bu kırmızı kaydıraktan kaymak ister misin? Ama ne yapalım biliyor musun?
İsterim.
Önce bu kamyonu buradan çıkarmamız lazım. Sonra sana çarpar. Allah korusun yaralanmaları sebep olabilir. Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Gene parmağımı şıklatacağım ve kamyon dışarı çıkacak. 3, 2, 1.
Çıktı.
Evet, şimdi Emir Buğra'da sıra. Hadi anneciğim bin bakalım. Şimdi çok korkuyorum Emir Buğra.
En güzel kaydırak.
Kay bakalım. Her yer su olacak gibi geliyor ama bana. Kollarını kaldır tamam mı? Oralara deyip de sürtmesin. Wow! <laughs> <laughs> Hadi bir daha kaymak ister misin?
Evet, çok iyi.
Kay bakalım.
Çıkayım içine.
Çık bakalım, çık.
Tekrar kayayım.
Tamam hadi anneciğim.
Çıkayım şimdi.
Arabaları kaydırdık. Biraz da Emir Buğra kaysın değil mi çocuklar?
Orada su kalmış, hemen kayacağım ben.
Hadi bakalım.
Ellerini havaya kaldır.
Kaldır kaldır kaldır. Oo. <laughs> Bir daha kayalım. Gel bakalım.
Islandı eller.
Islansın. Hadi bakalım anneciğim. Şimdi tekrar kayıyoruz. Bakalım nasıl? Emir Buğra eğlenceli mi?
Evet ama elimi havaya kaldırmadan kayacağım.
Öyle mi? İyi. Ben seni kollarım. Vay! <laughs> Emir Buğra ne kadar güzel ya. Bak bak. <laughs> Hadi anneciğim gel bakalım. Ne yapıyorsun ya sen orada? Toplam kaydıraktan kaydırıyorsun.
Top kayacağım.
Gel bakalım. Hadi anneciğim kay. Koş. Ay dikkat et. Kayarsın sonra. Allah korusun. Hadi anneciğim kay bakalım. <laughs> Bakalım nasıl kayacak Emir Buğra. Wow! Emir Buğra şurası ıslandı. Ne yapacağız bilmiyorum. <laughs> Emir Buğra ne geldi aklıma biliyor musun? Şu kepçeyi dur bakayım sana doğru atayım mı? Atıyorum. Oo! <laughs> Ne yapıyorsun? Hadi gel. Kaydıraktan kayacağız. Çık bakalım.
Böyle havuz gibi böyle böyle.
Dikkatli kay. Evet, evet hadi gel. Dikkatli kay ama tamam mı?
Tamam.
Dur dur koşma. Yavaş yavaş git Emir Buğra. Sonra baksana yerlerimiz ıslandı ya kayarsın. Hadi geç. Ben dur seni tutayım anneciğim. Heh, tamam.
Yavaş yavaş.
Kendi başına gider misin?
Merdivenlerde bile su var.
Öyle mi? Ne yapacağız bakalım? Hadi.
Hadi.
3, 2, 1. Kay bakalım. Wow. <laughs>
Havuz çocuklar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın olur mu? Hadi hoşça kalın.